Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte resim düzenlemeyi göstereceğim. Resim düzenleme programımızın adı Photospace. Evet, Photospace bu arkadaşlar. Photospace'i istediğimiz her yerde indirebiliriz. Gezginlere öneriyorum. Aa, bir dakika, Minecraft'ı açtım ben. Neyse, Photospace'imize gelelim. Şimdi GTA San Andreas fotoğrafı var. Atıyorum GTA San Andreas videosu çekeceğiz. Videoyu bölüm 1 yazmak için buradan metin gir tuşu var. Buradan istediğimiz rengi seçelim. Mesela siyah istiyoruz. Buradan yazının büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Mesela en büyüğünü yapayım. Gördüğümüz gibi en büyüğü. En küçüğünü bir deneyelim bir de arkadaşlar. Ha, bundan değildi. Bu 9, ikinci en küçük. En küçüğü bu. Gözükmüyor bile neredeyse gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi bunu 14 yapalım. Bir şey yazalım de. 26. 26 iyi. Şimdi bölüm 1 mesela. Tamam diyoruz. Bunu buraya hop dediğimizde gördüğümüz gibi GTA San Andreas bölüm 1 oldu. Bunu istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Buraya koyuyorsun, şuraya koyuyorsun falan filan. Şimdi yazımıza bir de şekil verme gibi bir şeyler vardı. O neredeydi? O. Ha, bunda da istediğini ekliyorsun falan filan. Bu da bir fotoğraf ekliyorsun buradan fotoğrafının yanına. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. İşte böyle ekliyorsun falan filan. Neyse. Bu tamam. Burada da bir dakika şimdi. İşte balon falan filan. Buradan da düz çizgiler. Bunlar kırpmalar, araçlar derken böyle çerçeve. Çerçeve şöyle bir olay. Gördüğümüz gibi böyle bir olay çerçeve. Yani oha, 1800'lerin fotoğrafı gibi. Şöyle çok güzel bence bu ama şu daha hoş. Evet. <laughs> Şey gibi tablo. Şimdi buraya bir battle oyuncular eklememiz gerek değil mi arkadaşlar? Evet. Oyuncular. Siz de kendi programınızı indirin. Linkini belki atarım, belki atmam. O konuda şey değilim. Ya kesin bir karar yok. O yüzden sözü veremem size. Rengini bir ayarlayamadım. Neyse tamam, siyah olsun. Battle oyuncular. Şimdi Başka. Ha arkadaşlar, bunu buradan bu yazı tipini şey yapıyordu değil mi sanırım? Oha ne biçim bir de. De şuna bakayım. Bu alt çizgili. Bu nasıl? Tamam. Bu iyi. Bu yok, bu yok, bu. Tamam. Şimdi dış çizgi olmasın. Böyle iyi. Ne yazalım? GTA San Andreas. Buna da bir tane, evet, böyle yaptığımızda turuncu şekle. Evet, gördüğümüz gibi güzel bir şey oldu. Bir de bir tane bir şey daha eklemeyi yok değil. Nerede o? Ha. Ne ekleyelim arkadaşlar? GTA San Andreas. Oha bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ha, olur da biraz zor olur ya. Neyse onunla uğraşmayalım çünkü video geçer. Bakalım bir. Arkadaşlar bir dakika. Geldim. Şimdi logolar var böyle. Efektler. Bence efekt daha güzel oluyor ama. Neyse. Makyaj falan. Oha makyajlara bak. Oha. Çizgi film. Oo. Evet, bu güzel oldu. Şimdi resmimizi yaptıktan sonra kaydet butonuna tıkladığımızda kaydet diyoruz ve kaydediyor gördüğünüz gibi. Oley. Bu Emre oyunda eski şeyi hatırlarsınız. Bunları da hatırlıyorsunuzdur, Facebook'ta paylaşmıştım. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Görüşmek üzere. Diğer videoda görüşmek üzere. Hiç söyleyemedim ama siz anladınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı sakın ha sakın unutmayınız. Bay bay.